Ee, bu uygulamamızda dijital piyano e, nasıl yapılır bundan bahsedeceğiz. Öncelikle malzeme listesine bakalım. Bir adet piezo, e, sekiz adet her bir nota için on kilo ohmluk e, dirençler ve her bir nota içinde e, sekiz adet buton kullanacağız. Yine Arduino Uno kart ve bir adet breadboard kullanacağız ve tabii ki e, kablolarımız olacak bağlantıları sağlamak için. E, başlayalım. Şimdi ilk önce piezoyu yerleştirmekle başlayalım. Şu şekil artı uç e, on numaralı pine gidecek ve diğer uç eksi uç ise G N D'ye gidecek şekilde bağlantısını yapacağız. Şöyle taktık. Daha sonra her bir nota için butonlarımızın bağlantısını yapıyoruz. Şöyle bir do için, direnç bağlantılarımızı yapacağız. Butonların sol alt köşesi bir ucu, diğer ucu ise ortak katota gelecek şekilde dirençlerimizi yerleştiriyoruz. Daha sonra butonların sağ alt ucunu ortak anot yani artıya götürüyoruz. Şimdi de sırasıyla iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz numaralı pinlere götürüyoruz. Sol üst köşedeki uçları sıfır, bir, iki, Evet, sonra piezonun bağlantılarını, aslında piezo için şöyle dişi erkek jumper kablo da kullanabiliriz. Mavi artı uç. Evet, on numaralı pine gidecek ve bunu da mor kabloyu da ortak katota gönderelim. Şu şekilde on numaralı pine gönderdik ve son olarak ortak katot ve ortak anot bağlantılarını yaptıktan sonra bitiriyoruz. Ortak katotu G N D'ye, ortak anotu ise eksi pardon artı yani beş volt uca götürüyoruz. Şu şekilde. Evet, bağlantımız bu kadar. Evet, şimdi kod yükleme işlemini yapacağız. Ee, önce port kontrolü yapıyoruz ve C O M üçü seçiyoruz. Daha sonra kodları kontrol ediyoruz. Evet, kodlarda herhangi bir sorun yok. Sonra kod yükle dedikten sonra kod yükleme işlemi de tamamlandı. Şimdi bakalım. Do, re,
Ne kadar güzel.
mi, fa, sol, la, si ve ince do. Bu kadar. Bir sonraki uygulamada görüşmek üzere.